Merhaba arkadaşlar, gecenin sorusuyla sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle bir dönme sorusu çözmeye çalışacağız. Umarım faydalı bir soru olacaktır. Vakit kaybetmeden hemen sorumuza geçelim. Sorumuz şöyle ifade edilmiş. Yukarıda birer kenarları ortak olacak şekilde kırmızı, sarı, mavi renkte eş kareler verilmiştir diyor. Kırmızı renkli kare A noktası etrafında saat yönünde, yani şu yönde yüz elli derece döndürülecekmiş. Dönme sonucunda şuradaki K noktasının yeni geldiği noktanın K üssü noktası olduğunu ifade ediyor. Yine mavi renkli kare B noktası etrafında saat yönünde, yani şu yönde yüz yirmi derece döndürüleceğini ifade ediyor bize. Bu durumda da L noktasının gelmiş olduğu yeni noktanın L üssü noktası olduğunu vermiş bize. Soruda öncelikle bakın K L'nin iki kök on birim olduğunu ifade ediyor. Buna göre K üssü L üssünün karesi kaç birim karedir diye bize soruyor. Hemen şunu yapalım. Karemizin bir kenar uzunluğunu bulalım. Yani adam bize K L'nin iki kök on, iki kök on birim olduğunu vermiş zaten burada. Basit bir işlem yapacağız. Pisagor. Bir kenarına A diyelim. Eş kareleri olduğundan her biri A A geldi. Hemen şurada bir Pisagor yazdık. Ne geldi? A'nın karesi artı üç A'nın karesinden dolayı ne gelecek? dokuz A kare eşittir iki kök onun karesinden de kırk geldi. O zaman buradan on A kare eşittir kırk ise buradan A karemiz dört geldi. A'mız da buradan ne gelecek? Kare kökünü alırsak iki. Yani karemizin bir kenar uzunluğu burada ne oluyormuş? iki birim olmuş olacak. Hemen şurayı bir temizleyelim. Şimdi dönme işlemini uygulamaya çalışalım burada. Şunları temizledik. Karenin bir kenar uzunluğunun iki birim olduğunu görmüş olduk. Şurayı da bir temizleyeyim arkadaşlar hemen. Şöyle. Şimdi bize ne demişti? Kırmızı kare A noktası etrafında yüz elli derece saat yönünde döndürülecek. Hemen döndürelim o zaman. Şeklimiz şu hale gelmiş olsun. Şöyle bir dönme işlemi uyguladık. Karemiz şöyle oluşmuş olsun. Şöyle alalım şunu da. K noktası bakın ilk konumla son konum arasında oluşan açı dönme açısını verecek. E kareydi zaten şurada doksan geliyordu. yüz elli derece olacağından dolayı buraya ne düşmüş oldu? altmış. E şurası doğrusal olacak artık, buraya ne kaldı? otuz. K noktası nereye gelmiş oldu? Şuradaki noktaya. Yani burası da ne olacakmış? K üssü. Birinci dönmemizi uyguladık. Bir de ikinci dönmemize bakalım. B noktası etrafında kaç derece döndür diyordu? yüz yirmi derece. Hemen şeklimizi şöyle alalım. Şöyle çizmiş olalım bunu da. Yine ilk konumla son konum arasında oluşan açı dönme açısını verecekti. Bakın L noktasının yeni gelmiş olduğu nokta burası. İlk konum B L, son konum B L üssü. Şuradaki açı doksan zaten. Şuradaki açının tamamı ne olacakmış? yüz yirmi. O zaman şuraya ne düştü? otuz düştü. E doğrusal olacak yine. Bakın şuradaki açım ne gelmiş oldu? altmış derece. Bana neyi soruyordu? K üssü L üssünü soruyordu. Yani sormuş olduğu ifade burada ne olacakmış? Şu K ile L'yi şöyle doğrusal olacak şekilde birleştiriliyor. Bu parçanın uzunluğu nedir diye sormuş.
Önce şunu yapalım bakın. Kare uzunluğunun iki birimi olduğunu bulmuştum. Yani şuradaki her bir parçam ne geliyor? iki iki geliyor. Şuradaki açım doksan derece. Şu noktaya da biz C noktası diyelim. Önce bak B, L üssü C'ye bak. Ben şunu şöyle birleştirirsem dikkat edersen şurası iki, şurada iki karenin bir kenarıydı. O zaman burada oluşan şekil ne olmuş oldu arkadaşlar? Eşkenar üçgen. Yani şuradaki açım altmış gelecek. Şuradaki uzunluğumdan ne gelmiş oldu? iki birim. Yine ben burada C ile K üssünü şöyle birleştireyim. Şimdi şuraya dikkat et. Bak burası iki. E burada iki. E tepe açısı yüz yirmi. O zaman burada oluşan üçgen ne oldu? otuz otuz yüz yirmi üçgeni olmuş oldu. Hemen şöyle yapalım. otuz otuz yüz yirminin özelliği. otuzun karşısı iki ise yüz yirminin karşısı bunun kök üç katıydı. Yani şuradaki uzunluğum ne geldi? iki kök üç. Şimdi şuradaki açım doksandı. otuzu burada. O zaman buraya ne düşmüş oldu? altmış. Soruda yer neresiydi? D üssü K üssü. Şurada bir kosinüs teoremini yazalım. Şimdi e, o zaman x'in x'in karesi eşittir. Kosinüs teoreminden dolayı. Açıyı oluşturan kenarların kareleri toplamı. ikinin karesinden ne geldi? dört geldi. iki kök üçün karesinden ne gelecek? on iki. Eksi iki çarpı açıyı oluşturan kenarlar çarpımı. Yani iki çarpı iki kök üç çarpı ne olacak? Aradaki açının kosinüsü. Yani kosinüs yüz yirmi. İkinci bölgede bir açı. O zaman kosinüs negatifti. Eksi bir bölü ikiye eşit olmuş oldu bu. Düzenledim burayı. Şurası on altı geldi. Şu ikinin biri şunu götürdü. Eksi ile eksinin çarpımı artı. O zaman ne olmuş oldu? Artı dört kök üç. X dediğimiz ifadede K üssü L üssüydü. E bunun karesi lazım zaten bize. Burada da biz karesini bulmuştuk. Öyleyse istenilen cevap da buradan ne gelecekmiş? on altı artı dört kök üç olarak karşımıza çıkmış olacak. Umarım faydalı bir soru olmuştur arkadaşlar. Bir diğer videomuzda da görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Hayırlı geceler olsun arkadaşlar.